Merhaba arkadaşlar. Yine bir istiridye mantarı yetiştirme videosuyla karşınızdayım. İstiridye mantarları doğada ağaç kütükleri üzerinde kendiliğinden yetişmektedir. Mantar çiftliklerinde de bu ağaç kütükleri taklit edilmek suretiyle yapılan poşetlerde yetiştirilmektedir. Bu mantarı yetiştirmek gerçekten çok kolay. Haydi başlayalım. Substrat malzememiz bu gördüğünüz malzeme. Bu malzeme yedi yüz gram pirinç kabuğu ve iki yüz gram ağaç talaşından oluşuyor. Substrat malzemesinin nasıl hazırlandığı ile ilgili videolarım var. Bu iş için ayrıca yüz gram civarında tohumluk misel kullanacağız. Bu tohumluk misel yine benim kendi likit miselle hazırlamış olduğum, buğdaya sardırmış olduğum tohumluk misel. Şimdi bunun bir kısmını ben karıştıracağım. Geri kalan kısmını da yani şişeye yerleştirirken ara ara karıştırarak yine tekrar koyacağım. Aslında bu kadar malzemeye elli gram tohumluk misel yeterli ama ben yüz gram kullanmak istiyorum. Daha çabuk sarım olsun diye. Yapay kütüğümüz silindirik şekilde olması için bunu pet şişeye dolduracağım. Biraz dibine tohum dökeceğim. Artık malzememizi de üzerine bastıracağım.
Pet şişemizi de doldurduk. Geri kalanını kabımıza koyduk. Bunları bu şekilde yaklaşık üç ya da dört hafta karanlık bir ortamda ekstra nemlendirme yapmadan muhafaza edeceğiz. üç hafta sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar üç hafta geçtikten sonra pet şişeyi balkondaki serama aldım. Seramda şu an nem yaklaşık yüzde doksan civarında. Pinler oluşmaya başladı. Şöyle. Burada mantarlar belli olmaya başladılar. Hava sıcaklığı geceleri on üç on dört derece, gündüzleri on sekiz on dokuz derece. Ee, yaklaşık bir hafta on gün sonra bu mantarları hasat edebileceğiz. Bu da diğer küçük kutu. Evet, mantarlarımız yeterince büyüdüler. Artık bunları koparmanın zamanı geldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel.
Şurada da hemen iki tane mantar var. İki adet yaprak. Şu üst kısımda maalesef mantarlar yetişmedi. Sebebi üst kısımdaki kapağı ben daha sonra çıkardım. Ve bu nedenle büyüyemedi maalesef. Bir de size göstermek istediğim bazı yerler var. Şu kısımlara da ben mantarların büyümesi için pencereler açmıştım. Şöyle. Fakat burada büyüyemediler. Bunun sebebi şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar şu siyah nokta. Yeterince net gözüküyor mu bilmiyorum ama bunlar mantar sineği dediğimiz sinekler. Bakın. Bu mantar sinekleri maalesef mantar pinleriyle besleniyorlar. Ve çok uzaklardan taze misel kokusunu alarak gelip buraya yumurtluyorlar. Daha sonra bu yumurtalardan çıkan larvalar miselle besleniyor. Ve mantarlar büyümeden pinleri yok ediyorlar. Mantarımız gayet sağlıklı, güzel ve ağırlığı yerinde. Bu da öyle. Bir de arkada kalan son iki tane var. Onları da kopartalım. Burada yaklaşık yarım kilo kadar mantar var. Mantarlarımız gayet sağlıklı, güzel, temiz. Bildiğimiz organik istiridye mantarı arkadaşlar. Bunları ben tüketeceğim. Bana afiyet olsun. Bir de diğer bir kutumuz vardı. O kutudakileri de çekelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece şu ortadaki kısımdaki mantar büyüdü. Diğer kümeler büyüyemedi. Ee, sebebi bu kadar malzeme bütün mantarları yetiştirmek için yeterli değil elbette. Biz bu fazla kalan malzemeyi bu kutu içine koymuştuk. Şurada Mantar pinleri çok yumuşaklar. Yani artık bu bunların öldüğünü, yani büyümeyeceğini gösteriyor. Yaklaşık yüz gram da hani burada mantar olsa toplam altı yüz gram mantar elde etmiş sayılırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenir ve abone olursanız daha da memnun olurum. Merak ettikleriniz varsa kendi dilinizde videonun altında yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar tüm dillerde her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.